Evet, memleketin en yoksul, en gariban, en fakir YouTube kanalından, Murat Kocacık'ın YouTube kanalından yine herkese merhaba. Bakmayın böyle tempolu, coşkulu gibi göründüğüme, delirmek üzereyim aslında. Malum haberleri izliyoruz. Bir tane sapığın teki, şeyh midir, şıh mıdır, nezotriktir, onu dinliyorum. Onu dinliyorum. Bunu <coughs> haberleri izliyorum. Canım sıkılıyor. Arkadaşlar mesela var. Yıllardan beri öğretmenlik, e, müzik öğretmenliği yapmıştı. Bu korona, e, beraber aynı okulda da çalışmıştık. Bu korona sebebiyle iflas etmiş. Yani bütün birikimini kaybetmiş. E, ona mı yanayım, buna mı yanayım, ne diyeyim yani? Haberleri izliyorum, etrafıma bakıyorum. Herkes kan ağlıyor. Her şeye, her şeye rağmen işte bir işi gücü olanların durumu yerinde. Ama bakıyorsunuz yani ya büyük kurumsal firmalarda çalışanlar ya da işte devlette çalışanlar, işçi ya da memur bir şekilde ayakta duruyorlar. Ama onun dışında işte dışarıda garsonsa, bir yerlerde garsonluk yapıyorsa vay haline. Yani insanlar gerçekten çok çaresiz. Bu korona olmadan önce de zaten durum kritikti, kötüydü, hiç de iyi değildi. Bu koronadan sonra her şey giderek çığırından çıkmaya başladı. Maalesef böyle bir durum oldu. Maalesef. Ben de iman gücüyle ayaktayım. Bakmayın böyle olduğuma, delirmek üzereyim aslında. Bu yüzden bağırıyorum çünkü arabalar geçiyor. Yürüyorum bir yandan. Bu yüzdendir ki yine elimde değil, yine ben konuşuyorum ama yani elimden geldiğince kısa keseceğim. Ee, ya gerçekten durum içler acısı. Ve aslında herkes bir şekilde tek başına. İnsanlar işte o yardım ediyor, bu yardım ediyor, o şekilde idare ediyorlar. Birçok insan aslında. Bir yere müracaat etsen git işçi bulma kurumuna derler muhtemelen. Bir şeyler bir şeyler derler ama gerçekten herkes kan ağlıyor. Zaten Yani böyle bu gidişle var ya, yani çok daha kötü şeyler olur diye düşünüyorum. Çünkü sokağa çıkıyorum, nabzı tutuyorum, insanlara bakıyorum, gözlem yapıyorum, inceliyorum. Emin olun yukarıdaki idareciler birçoğu durumdan bu kadar haberdar bile değillerdir. Haberdar olsalar bile durumun ciddiyetinden, ciddiyetini bu kadar çok hissedemezler. Çünkü onlar dışarıdalar. Olayın içinde değiller. Ben birebir yaşayarak görüyorum. E kendi durumumdan da biliyorum sonuçta yani. O yüzden delirmek üzereyim. Deliriyorum, çıldırıyorum. İnsanlar akıllarında kiraya vermiyorlar mı? Zaten bunlar yetmiyormuş gibi. Bu şeyhler, şıhlar, böyle neydi belirsiz tipler. Yani akıllarını uçkurlarıyla bozmuş tipler. Ya bunların ben bir kere olsun, bu tiplerin bir kere olsun iş, işçi, emekçi hakkıyla alakalı konuştuklarını, onlara destek verdiklerini hiç duymadım zaten. O yüzden benim gözümde pul kadar değerleri yoktur. Benim kadın değerleri yoktur yani. Öyle söyleyeyim. Aa şuradaki ot onlardan daha değerlidir. Aa bu ot. E, e, ve faydalıdır. Onların o tarikat yok bilmem ne cemaatlerdeki o şeyhlerin, şıhların, dedim ya gözümde pul kadar değeri yoktur. Ya ben anlamıyorum insanların bunların peşine gidiyor. Neler yaşanıyor neler ya. Acayip bir şey. Yani bir de birçoğu da uçkuruyla bozmuş mübarek ya. Burada Bektaşi'nin bir birçoğunuzun bildiği bir fıkra geldi aklıma. Hocanın teki anlatıyormuş. Cenneti, cenneti anlatıyormuş. Böyle hani orada huriler var. İşte güzel güzel huriler var. Şöyledir böyledir. İşte istediğiniz huriyle beraber olacaksınız. Bla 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 bla. Hep hurilerden bahsediyordur. Bahsediyor. Bektaşi'nin teki de demiş ki tamam demiş, huriler var. Oh istediğimizde yatıyoruz. Oh istediğimizde seks yapıyoruz falan. Ee, peki orada demiş, hani anlatıyor hocam orada orada istediğinizde yatıp kalkıyorsunuz falan. O da diyor ki peki orada rakı var mı, şarap var mı, içki içebiliyor muyuz falan diyor Bektaşi'nin teki. O da diyor ki bre zındık, orası cennet. Ne sandın? Meyhane mi? Cennet meyhane mi? Bizim Bektaşi de ce- cevap vermiş. Ebe hoca, peki orası kerhane mi? Adamların böyle insanlara anlattıkları şey bile garip. Geçenlerde yine başka bir şeyh midir, şıh mıdır ne bozuntuysa isimleri aklımda tutmuyorum. O da işte katalogdan seçeceksin. Böyle böyle bas. Vallahi ben onların yanına gitmeye korkarım lan. Bize bile yürürler. Allah'tan birebir yüz, böyle yan yana gelmiyorum onlarla var ya çok fena bozarım ve cevaplarımı veririm.
Bu dertlerin en büyüklerinden zaten bu, bu, bunlar bizi böyle toplumu yiyorlar, kemiriyorlar, bitiriyorlar bunlar da. Bir de ekonomik sıkıntılar. Bir de bir neyse konuşmuyorum. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Şey diyorum. Ruh halimi yansıtan sözlerini yazdım. Arkadaşlara da rica ettim, işte şöyle okur musun, sert, böyle kirli oku falan dedim. Ruh halimi yansıtan böyle basit sözler yazdım. Tam da böyle hayatı anlat, anlatmaya çalıştım. Ee, şey yapmayayım, ben konuşmayayım artık daha fazla. O şarkıyla ben bugünkü, bu haftalık paylaşımıma bu şarkıyla veda edeyim. Evet. Veda etmeden önce klasik, klişe konuşmamı da yapayım. Onu da aradan çıkartalım. Çok doluyum, çok. Küfür etmek istiyorum, bağırıp çağırmak istiyorum. Çok doluyum aslında. Acayip şeyler söylerim de size başınızı ağrıtmayayım. Bu şarkı şimdilik idare eder. Yani içimdeki durumu anlatmıyor. Evet. Muhtemelen memleketin en yoksul, en gariban, en fakir YouTube kanalından, Murat Kocacık'ın YouTube kanalından şimdilik herkese ve elveda diyorum. Elveda da ayrılık gibi oldu. Hoşça kalın diyorum. Daha ölmedik. Ee, herkese hoşça kalın diyorum. Evet. Tüm iyi insanların, tüm vicdanlı insanların her şey gönüllerince olsun diyorum. Görüşmek üzere.
İte kaka, pataküte, çata pata, geçiyor hayat. İniş çıkış, itiş kakış, bir yaz bir kış, gidiyor hayat. Aman aman, talan malan, dünya yalan, hayat çok bayat.
Göre göre, hara güre, neye göre, karmaşık hayat, iyi kötü, doğu batı, acı tatlı, zıtlaşan hayat, nefes aldık, nefes verdik, nefes aldık, nefes verdik, hem tükettik, hep tükendik, hem tükettik, hep tükendik, bitiyor hayat. İte kaka, pataküte, çata pata, geçiyor hayat. İniş çıkış, itiş kakış, bir yaz bir kış, gidiyor hayat. Aman aman, talan malan, dünya yalan, hayat çok bayat. Göre göre, hara güre, neye göre, karmaşık hayat, iyi kötü, doğu batı, acı tatlı, zıtlaşan hayat, nefes aldık, nefes verdik, nefes aldık, nefes verdik, hem tükettik, hep tükendik, hem tükettik, hep tükendik, bitiyor hayat.